Sonra bildiklerini, gördüklerini bana anlatırsın. Evin korukusunu çizeriz. Odaları, eşyaları. Hatta fırsatını bulabilirsen fotoğrafını bile çekebilirsin odaları. Pardon, nereye gidiyoruz böyle? Nerede bekliyor Yılmaz Bey? Az kaldı. Varırız birazdan. Nereye varırız birazdan? Yılmaz Bey lokantada buluşacağımızı söylemişti. Ben, ben vazgeçtim. Eve dönmek istiyorum. Kime diyorum kardeşim? Durdursana arabayı. Dediğim gibi çok az kaldı hanımefendi. Gelmek üzereyiz. Nasıl ya? Canım ciğerim benim. Canım ciğerim. Sen niye bakayım bizimle oturmuyorsun artık? Ha Anne. Ne annesi? E, sıkılıyorum ben. Kimsenin benimle ilgilendiği yok. Bunlar hantam kendileri geziyorlar. Ben yalnız kalıyorum. Beni de gezdirmiyorlar. Anneciğim nasıl gezdirsinler? E, zaten hastaydın. Hem yani bir de çocuk var. Ya sen Kübra'ya yardım etsene. Baksana kızın haline. kız... Aa, kızım dikkat etsene. Ama beceriksiz şey. Pardon. <laughs> tamam, tamam. Silinir. Bak, bak. Geçti. Kübra tabandakileri bitir. Lütfen. Acı değilim. Ben sen iyi misin? Hı? uyutmuyor mu? Niye soruyorsun? Ha, o uyandı. Kızım kalksana, çocuk ağlıyor. O hep ağlıyor zaten, boş ver. Aa, üstüme iyilik sağlık. Allah. Kızım, Aa, duymuyor musun? Aa. Anası oturuyor, oğlanlar çocuğun peşinde. Sen yemeği yiyesen Zeliha anne. Hadi afiyet olsun. Bu ne lan? Aynı anda üç ayrı yerde sekiz cinayet. Allah Allah ya. Lan bura şey değil mi? Bu... E... Bizim otobarkçı Cengiz'lerin yeri işte. Ha. Lan bunlar geçen hafta bizim çocuklarla takışmamış mıydı? Oğlum, işi bizden bilmesinler sonra. İyi ki haber vermemiz lazım. Neresi burası? Bizim evlerden biri. Yılmaz beni hemen eve götürüyorsun. Gezeceğiz diyorsun sonra kuş uçmaz, kervan getirmez bir yere getiriyorsun beni. Vallahi Sibel düşündüm de böyle gazetecilerle yüz göz olmaya gerek yok. Baş başa kalabileceğimiz bir yer olsun istedim. Yılmaz'cığım ben böyle emrivakilerden hiç hoşlanmam haberin olsun. Sibel büyütme istersen. Yılmaz eve gitmek istiyorum anlamıyor musun? Sibel ben de kalmanı istiyorum dedim. Ne yani zorla mı tutuyorum şimdi burada Yani itiraz etmezsen Bu zorlığa koyma olmaz değil mi Hadi geç içeri Sibel Sana geç içeri dedim Hadi Hadi geç içeri Hadi. Tamam, Bırak Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.